Vallahi Bodrum'un pahalılığı, lahmacunun fiyatı, yok ayran şu kadarmış, lahmacun bin T L'ymiş, beni hiç ilgilendirmiyor şu anda.
Birbirinden şahane röportajlar, hayat hikayeleri, Bodrum Çarşısı'nın nabzı, tatilcilerin talepleri, Bodrum modasına dair merak edilen her şey.
Biz Bodrum'da şıklar, Bodrum modası nedir? Kimler ne kadara giyiniyor? Acaba Bodrum'daki bu çok pahalılık kıyafetlere de yansıdı mı? Merhabalar. Kolay gelsin. Çok şık. Bence şık. Bence çok şık. Şimdi e, sevgili seyirciler, hanımefendinin ayağındaki bu sandalet Bodrum'un olmazsa olmazı. Şimdi soruyoruz. Bu sandalet ne kadar?
Fiyatı iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira.
iki bin sekiz yüz doksan dokuz.
Bence gayet iyi. <laughs> Evet.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Deli leopar modası var sevgili seyirciler. Bütün mağazalarda leopar. Biraz cılkı çıkmış durumda ama her neyse yakışana da yakışıyor. Size de çok yakışmış. Şu kombininizi şöyle bir değerlendirelim. İster misiniz? İstemez misiniz?
Hayır.
Ay, eteğiniz güzel ama.
Teşekkürler.
Sandalet de güzel.
Teşekkürler.
Paraya kıyılıyor galiba şu anda.
Hayır. Hayır.
Ben alırsam kaça olur bu?
Fiyatlarda pek yardımcı olamıyoruz çünkü el işi el emeği olduğundan dolayı fiyatlarımız gayet normaldir.
Aa, buna sonsuz saygı duyuyorum şu anda. Ama bizi ne ilgilendiriyor? Bizi hem şık olacağız hem de birazcık böyle cebimizi yakmayacak. iki bin sekiz yüz doksan dokuz bize biraz pahalı geldi. Ercan, biz çıkalım mı? Çıkalım. Ama hanımefendiye de çok yakışmış bu arada. Bodrum'da daha uyguna sandalet nerede var? Bulursam ben de alıyorum. iki bin sekiz yüz küsür T L'nin altında sandalet arıyorum Bodrum'da şu anda. Lütfen bana iki bin altında bir sandalet varsa çıkarabilir mi? Sesleniyorum çünkü her yerde mağazalar var. Var mı? Efendim? Kışın var. Kışın nasıl var ya?
E, sezonda olmuyor fazla.
Ay ne yapayım kışın olan sandaleti?
Alışverişi kışın yapacaksınız. Tabii. Yazlığı kışın, kışlığı yazın.
İşler nasıl gidiyor?
Güzel, yolunda.
Balık işleri. Değil.
Saat, aksesuar vesaire.
Saatleriniz ne kadar?
Saatler de yaklaşık üç bin beş bin arası değişiyor.
Abi hiç binin altında bir şey bulmak mümkün değil.
Tişörtler bile bin lira yani. Her şey öyle.
Saatlerde üç bin, sandalet üç bin deyin siz ona. Ben sandalet arıyorum ya.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kulübe mi gidiyorsunuz, bir yerde yemek mi?
Yok, eve gidiyoruz.
Eve gidiyorsunuz.
Sakin yani.
Peki şu anda çok şıksın, çok şıksın. İnanılmaz şıksın.
Teşekkür ederim.
Elbisen
Elbisen bir yere aldım. Hatırlamıyorum çok. Nerede aldım?
fiyatı böyle çok yüksek mi?
Yok, çok yüksek değil.
Değil. Sandalette bin beş yüz falan mı? Ha, bin lira, bin lira, bin lira.
Daha az. Yani böyle bir şey var.
Peki bu tatlı hanımefendinin kombinine bakar mısınız? Şu an Bodrum'da böyle bir kombin yapmış. Sandalet bin T L, elbise max bin T L dedi. Çanta
Yani dört bin T L var.
e, ha, dört beş bin var.
Ya az, çok şey almadım.
Efendim bu kombinin fiyatı toplamı şu anda dört bin çanta, bin elbise, bin T L'de ayakkabımı sandaletimizle beş altı bin lira. Güzel mi? Makul diyebilir miyiz? Söz, yorum size bırakıyorum ben. Ben şu an ucuza sandalet arıyorum. Kadınlar kıyafete ve modaya çok mu para harcıyor?
Yani biraz öyle.
Çok harcıyor.
Biraz tutucu olmaları lazım bence. Evet.
Ne kadar tutucu olma?
Değil de kadınların bazen düşünmesi lazım bence.
Ay burada bir dert var. Dertler derya olmuş. Nasıl? Çok mu para harcıyorsun?
Düşün, bugün on beş liradan açtık. Diş dolgusu oydu buydu.
Ama
Ben daha çok sağlığa ve hmm, yaşama önem veriyorum.
eğer siz böyle güzel bir hanımefendiyle yan yanaysanız, onunla vakit geçiriyorsanız harcadığınız paranın bence hiçbir önemi yok.
Değil zaten.
Çok şanslısınız.
Evet, teşekkür ederim.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Mutluluklar. <laughs> Teşekkürler. Bay bay. Öyle benim yanımda hanımlara yok işte çok para harcıyormuş öyleymiş olmaz. Sinirlenirim. Sandalet bakıyoruz. Hadi gelin. Ne kadar? bin beş yüz T L. Çok satıyor musunuz?
Evet, satıyoruz.
Günde kaç tane?
Ortalama beş altı sene.
beş altı tane satıyorsun. İşler nasıl gidiyor?
Durgun.
Aslında biz hanımlar böyle hiç alışverişten vazgeçmeyiz ya.
Ama fiyatlar uçuk.
Bakın siz de söylüyorsunuz. Bana bu çantayı kaça verirsiniz?
<laughs> bin beş yüz T L.
E bin beş yüz T L okey. Bana özel bir rakam yok.
bin üç yüz yapabilirim. Yok, olmaz. Zarar ederim sekiz yüze verirsin. Kurtarmaz.
Hazır çanta seven var mı? Seviyor musunuz? Geldim yanınıza. Şu an bu çanta bin beş yüz lira.
Yüksek.
Yüksek değil mi ya? Allah aşkına yani hazır bir çanta yani bu çanta bin beş yüz, bin beş yüz olmamalı değil mi?
Olmamalı. yedi yüz en fazla.
En son ne aldınız?
Elbise aldım.
Kaça aldınız?
bin beş yüz lira.
Sizi zorladı mı bu rakam?
Zorlamadı ama hani daha düşüklerini alsam daha iyi olur aslında.
Toplam kombininiz ne kadardır?
Bin çantaydı. Etek yedi yüz falandı. Sandalet altı yüz. Üzerindeki bluza yanlış olmasın ama üç yüz dört yüz lira civarıydı.
Toplamı ne kadar oldu? Ben hesaplayamadım. Kaç oldu? üç bin küsür.
Olmuştur.
Para da verirken böyle ya feda olsun dediğiniz ne var böyle, ayakkabı mı, çanta mı?
Çanta.
Çanta değil mi? Ama bu çantayı yedi yüze alır mıyız?
yedi yüze alırız.
Belki, belki siz söylerseniz verirler.
yedi yüze verirler bence.
Olsun dedi. O zaman bu çantayı benim adıma, bakın şu anda çekimdeyiz. Beyefendi bin beş yüzden yedi yüze düşürdü. Çünkü hanımefendiyi kırmadı. Bu çanta sizin.
Evet, teşekkür,
Verdim gitti. Bayağı verdim bu arada.
Oldu tamam. Oldu oldu.
Güle güle kullanın.
teşekkür ederim.
Kısa günün kârı.
Gerçekten öyle oldu.
Teşekkür ediyoruz. Bu klarnet seremonisi çantanın sahibine gitsin. Çantacı değerli arkadaşımıza gitsin. Çünkü birazcık içine oturdu. Ama olsun. Ben sandalet arıyorum. Ucuz sandalet arıyorum ya.
Ben de ucuz klarnet arıyorum da hala bulamadım.
<laughs> Herkes ucuz bir şey arıyor. Efendim?
Bodrum'da biraz zor bulamazsınız.
Bulamaz mıyım?
Hayır, hiçbir şekilde bulamazsınız.
Mesela senin üzerindeki tişörtü kaça aldın?
Bu hediye geldi ben buna.
Hediye.
Hediye geldi bana.
Peki en çok para verdiğin ne var kıyafette?
Yani herhangi bir mağazaya gidince rahat bin liranın altına çıkamayız zaten. İki parça ürün beş yüz altı yüz lira. Pantolonlar yedi yüz sekiz yüz lira şu an.
Mesela bin liranın altında sandalet yok mu ya? Zor mu? Evet, şimdi böyle bir elbise, tam artık böyle yaz sezonunda en çok kullandığımız klasik bir elbise. Bodrum'da da herkesin üzerinde görebileceğiniz bir elbise. Fiyatını soruyorum. Elbise ne kadar?
bin beş yüz lira. Fiyat politikam biraz değişken. Öğrenciye, yerliye ve kendi halkımıza biraz daha uygun. Turiste bir tık daha yüksek yapıyorum ki dengeyi sağlayabileyim.
Bu ne kadar?
Evet, politikamız bunda da geçerli. bin beş yüz açılış, bin liraya kadar verebilirim bunu.
Bana çok uygun ama çok şık bir elbise getirir misiniz içeride?
Hemen getireyim.
Bakalım ne gelecek. Yani şöyle bin lira olmasın. En azından daha binin altında bir rakam olsun. Binin altında böyle bir ne kadar?
dokuz yüz lira.
dokuz yüz T L. En azından binin altında. Zorlarsak beş yüz olur.
beş yüz olmaz. Oran yedi yüz elli diyor.
Sevgili seyirciler, ben şu an Bodrum sokaklarında gazete magazin için biraz Bodrum şıklığı, kıyafet, moda çok da ilgili olduğum için böyle Yelda Bodrum sokaklarında. Ama şöyle bir şey yapıyorum. Seçiyorum bir kıyafeti. Madem her şey bu kadar pahalı, birine hediye ediyorum. Şansımı bir daha deniyorum. Fıtı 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 fıtı. Ben bir elbise istiyorum. Getirebilir misiniz acaba? Evet. Evet.
Bizden mi çıkacak diyor. Hediye ne günlere kaldık Allah'ım ya. Hangisi olsun? Hadi onu da siz seçin çünkü gönlünüzden kopacak. Tamam. Peki. Vallahi aldık. Bir çanta hediye ettik. Bir de elbise. Madem pahalı, Yelda yapar yapacağını. Hadi gelin siz de. Bakın gelin. Tamam, poşetinizi göstereyim. Elbisemiz bu. Bu elbiseyi şu an karşıma çıkacak ilk hanımefendiye hediye ediyorum. Madem bir şey yapıyoruz. Evet, kime veriyorum? İlk, ilk, ilk. Evet, bu size.
Niye bana?
Size hediyemiz.
Teşekkür ederim.
Beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın ve beyefendiye, beyefendi gönlünden koptu. Beni kırmadı daha doğrusu.
Size çok yakışacağını düşündük. O yüzden size getirdi.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın. Size şans getirsin.
Ay çok mutluyum ben bugün ya Ercan. Bodrum çok pahalı diyorlar.
Yani biz yeni geldik ama pahalı, bence de pahalı.
Çok şıksınız. Tam Bodrum. Peki böyle, şu an bu şıklığın rahat giyinmişsiniz. E, maliyeti ne kadar?
Yani e, iki yüz galiba üzerimdeki.
Tamam.
Yani bu da yani bilmiyorum ama yani geçen yıl almıştım, üç yüz civarıydı.
iki yüz, üç yüz.
beş yüz diyelim.
Kolyeniz çok güzel.
O çok eskiden bir kolye. Onun fiyatını bilmiyorum. Bir beş yılı vardır yani. Öyle.
Çantanız?
Ha, çantam o iki bin civarı vardır.
Ee, bir kadının şık olması için çok para harcamasına gerek var mı?
Hayır. Çok para harcamasına gerek yok. Renkli giyinmesi ve gülümsemesi yetiyor bence bir kadın.
Bodrum şıklığı denilince aklınıza hangi renk geliyor?
Mavi.
Mavi değil mi ya?
Mavi geliyor. Kesin mavi beyaz. Bir de şu Bodrum'un çiçek rengi neyse artık o.
Ben böyle gidiyorum. Şıkları arıyorum. Şapka bin T L. Benim için beş yüz. Müzik var yüksek. Çok ya.
Çok
Çok.
size hediye edebilirim.
Bana değil, aldık sözü Ercan. Bir şey söyleyeceğim. Bana değil, şuradan bir hanımefendi seçeceğim. Şapkayı hediye eder misin?
Tabii ki ederiz.
O zaman seçiyorum. Seçiyorum. Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Bizden size hediye.
Teşekkür ediyorum.
Beyefendi.
Bodrum'un esnaflarını kötü propagandası yapıldığı için patlamak için bunu yaptım.
Ya çok Merhabalar.
Merhaba.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Genellikle kıyafete çok para harcar mısınız?
Yok, harcamam. Evet.
Siz T V sekiz kanalı mısınız?
Evet. Bir şey mi söyleyeceksin?
Ben sizi gördüğüm için heyecanlandım mı?
Ya biz sizin videonuzu alsak. Videomuzu. Ne videosu?
Kameraya çıkmak istiyoruz.
Kameraya çıkmak istiyorsun.
Evet.
En çok hangi şarkıyı dinliyorsun? Şimdi ben diyorum ki mesela Sefo'nun şarkıları çok güzel.
Yok ya, Türkiye şarkısından sonra ben Sefo'yu sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Hangi Türkiye şarkısından sonra?
Yaptı ya.
Evet. Bodrum pahalı mı?
Bodrum evet pahalı ama değer.
Ayakkabı.
Standart, bugün kendime çok özen göstermedim. Hatta ayakkabılarım da biraz battı. Bu arada insan paraya bakmamalı. İnsan içinde hangi elbiseyle mutluysa onu giymeli, çalışıp çabalamalı. Ben öyle yapıyorum.
Geçtiğimiz senelerde aldığın kombini şu anda kullanıyorsun.
Tabii ki de kullanıyorum. Niye kullanmayacakmışım? <laughs>